Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Haydar Hocanız. Ee, bugünkü konumuz sayı problemleri. Biz problemleri nasıl çözüyoruz arkadaşlar? Bir problemi çözmeye başlamanın en önemli adımlarından biri onu somutlaştırarak matematik diline çevirmektir. Olabildiğince şematik şekillerle soruyu, problemi çözmek bize oldukça faydası olacaktır. Bir başlayalım arkadaşlar. Bir sayının beş fazlası. Bir sayımız ne olsun? X olsun. Bir sayının beş fazlası ne olacak arkadaşlar? X artı beş olacak. Bir sayının iki katının. Sayımız x'ti. iki katı iki x oldu. üç eksi eksi üç oldu. Bir sayının üç eksiğinin. Bir sayımız x. üç eksiğinin iki katı çarpı iki dedim. Bir sayının karesinin. Bir sayım nedir arkadaşlar? X, x kare bir fazlasının artı bir fazlasının yarısı demiş. Bölü iki diyeceğim. Biraz aşağıya taştı. Olsun bakalım. Bir sayının çeyreğinin. Çeyreği ne demek? bir bölü dördü demek değil mi arkadaşlar? Bir sayım x bölü dört. üç fazlası kendisi ise üç fazlası artı üç kendisi ise x dedim. İki sayının toplamı elli ise arkadaşlar x sayı, iki sayı x artı y eşittir elli. Böyle düşünebilirim. İki sayının çarpımı yirmi beş ise x çarpı y eşittir yirmi beş diyebilirim. Bunları çoğaltabiliriz. Genel hatlarıyla böyle yazdım ama unutmayalım. Problemleri çözerken olabildiğince şekil çizmek, şematik yaklaşmak çok çok önemli arkadaşlar. Evet, bir, bir otelde iki, üç ve dört kişi e, kişilik olmak üzere, şuraya kişilik yazalım. Olmak üzere toplam otuz iki oda vardır. iki, üç ve dört kişilik bu odaların sayıları odada kalabilecek kişi sayısıyla ters orantılıdır. Hmm. Buna göre otel tam kapasite, kapasite dolu olduğunda oteldeki müşteri sayısı kaçtır demiş. Şimdi bir otelde iki, üç ve dört kişilik. Arkadaşlar yazalım. iki kişilik, üç kişilik ve dört kişilik nedir? Odalar var değil mi? Olmak üzere toplam otuz, otuz dokuz oda vardır. iki, üç ve dört kişilik odaların sayıları odalar kalabilecek kişi sayılarıyla ters orantı. Şimdi iki, üç, dört arkadaşlar o iki nedir? on iki değil mi? Ters orantılıysa on ikiye tamamlamak için buraya ben altı x diyorum. Buraya dört x diyorum. Buraya üç x diyorum. Bunlar nedir arkadaşlar? Oda sayıları değil mi? altı, altı x, dört x, üç x. Bunlar neydi arkadaşlar? Oda sayısı. Ters orantılı olduğu için yazdım. Peki toplam kaç oda varmış? otuz dokuz oda varmış. O zaman bunları toplarsam altı x artı dört x artı üç x eşittir otuz dokuz. altı, dört, on, on üç. on üç x eşittir otuz dokuz ise hocam yüz otuz dokuz yazdınız Haydar hocam. Evet, şunu da şunu sadeleştirirsem x kaç olur arkadaşlar? üç olur.
Demek ki burada iki kişilik kaç tane oda var arkadaşlar? altı kere üç on sekiz. Ee, üç kişilik kaç oda var? on iki e, oda var. E, dört kişilik kaç oda var? dokuz tane oda var. Bunları yazdım. Diyor ki otel tam kapasite doluyken, şimdi iki kişilik odadan arkadaşlar on sekiz tane varsa toplamda kaç kişi buraya yerleşebilir? iki kere on sekiz otuz altı artı üç kişilik odada odadan on iki tane var. Toplam kaç kişi olur? üç çarpı on iki otuz altı kişi yerleşebilir. dört kişilik odadan kaç tane var? dokuz tane var. dört kere dokuz otuz altı. Ne olur? otuz altı, otuz altı, otuz altı kaç olur? yüz sekiz kişi e, bu ot-, e, otelde konaklayabilir diyebiliriz arkadaşlar. Bir başka örneğimize bakalım. Bir çiçekçide iki adet gül X T L, beş adet lale iki X T L'dir. Şimdi şuraya kadar okudum arkadaşlar. Şöyle yazayım. Şimdi iki adet gül arkadaşlar kaçmış? X T L. Peki bir adet gül ne kadardır? Bir adet gül ne kadardır? X bölü iki T L'dir. Yazdım. Bu benim için hatırı sayılır bir veri. Peki beş adet lale iki X T L'ymiş. Yazayım. beş adet lale kaçmış? iki X T L. Peki bir adet lale ne kadardır arkadaşlar? iki X bölü nedir? beş T L'dir değil mi? Bu da benim için hatır sayılır bir veri. Şuraya kadar okudum. Çiçekçiden gül ve lalelerden oluşan bir demet çiçek alan Sezgin toplam on X T L ödüyor. Toplam ödediği miktar on X. Tamam. Sezgin'in aldığı çiçek demetinde toplam yirmi bir adet çiçek bulunduğuna göre demetteki gül sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim. Güllerin sayısı. A dersek lalelerin sayısını arkadaşlar toplamda yirmi bir adet olduğu için yirmi bir eksi A deriz. Peki bir adet gülün fiyatı ne kadardı? X bölü iki yazalım, çarpı X bölü iki. Peki bir adet lalenin fiyatı ne kadardır arkadaşlar? Şurada var. Parantez içerisinde iki x bölü beş T L değil mi arkadaşlar? Peki e, Sezgin toplam ne kadar ödemiş? Toplam fiyat. Toplam fiyat ne kadar? on x değil mi? Bu eşittir ikisinin toplam fiyatını topladığımız zaman on x yapıyor. Dikkat ederseniz x'ler şuradaki x'ler birbirlerini götürecek. X'ler birbirini götürecek. Sadece bilinmeyen olarak a kalacak. Şurayı iki ile burayı beş ile payda eşitlersem, buraya da sığdırmaya çalışıyorum bir anda. beş a artı iki kere iki dört oldu. dört ile yirmi biri çarparsak kırk iki eksi dört a bölü on eşittir. on oldu arkadaşlar. beş a'dan dört a çıkarsa ne olacak? A artı kırk iki. Ee, evet iki kere iki dört. dört ile kırk biri çarparsak seksen dört olacak. Şunu düzelteyim. Şunu düzelteyim arkadaşlar. seksen dört oldu. Bakın iki kere iki dört. dört ile yirmi biri çarparsak seksen dört. dört ile A'yı çarparsam eksi dört A dedim. Şurası seksen dört oldu. Bölü on eşittir on oldu. İçler dışlar çarpımı yaparsam A artı seksen dört eşittir yüz olacak. A buradan kaç olacak arkadaşlar? on altı. Demek ki güllerin sayısı on altıymış arkadaşlar. Lalenin sayısı kaç olur o zaman? Toplamda yirmi bir ise lalenin sayısı da beş olur. Evet arkadaşlar, yeni örneğimize başlayalım. Bir havayolu şirketi yolcularına en fazla x kilogramlık bagaj hakkı tanımaktadır. Belirtilen bu ağırlığı aşan yolculardan fazla olan her bir kilogram için ek ücret alınmaktadır. X kilogram üzerindekiler için her bir kilogram için ek ücret alınıyor. Bu havayolu şirketini tercih etmiş olan iki kardeşin, iki kardeş bagajları toplam elli kilogram geliyor. Ve her ikisinin de bagaj ağırlığı limiti aştığı için otuz iki T L ödüyorlar. Arkadaşlar şimdi e, her bir yolcu için x kilogramlık e, bir limit belirleniyor ve o limiti aştığı zaman ne oluyor? Her bir kilogram için belli miktarda para ödüyor. Şimdi e, elli kilogram iki kardeşin e, bagajları toplamı elli kilogram. Yazayım elli kilogram. Peki iki kardeş olduğu için toplam limit ne olacak? Bir kişi için x kilogramsa iki kişi için ne olur arkadaşlar? iki x olur değil mi? Eksi iki x çarpı her bir e, aşan miktar için ne kadar ödesin? A T L ödesin. Toplamda ne kadar ödemişler? otuz iki T L ödemişler arkadaşlar. Şuraya kadar okudum. Başka bir yolcu da kırk kilogram gelen bagajlarını limiti aştığı için yüz otuz altı lira ödüyor. Şimdi kırk kilogram gelmiş başka bir yolcu. Eksi x limit çarpı her bir artan miktar için A T L ödüyor. Eşittir ne olsun? yüz otuz altı T L ödemiş oluyor. Buna göre x kaçtır? X'i soruyor. Arkadaşlar burada A'yı yalnız bırakırsam, şöyle A'yı buradan çekersem ne olacak? Şurada yapayım. Ee, ya da şöyle yapalım. A eşittir ne olacak? otuz iki bölü elli eksi iki x olacak. Burada A'yı çekersem A eşittir e, ne olacak? yüz otuz altı bölü e, kırk eksi x olacak. Değil mi? yüz otuz altı bölü kırk eksi x. Böyle yaptık. Burada her ikisi de A'ya eşit olduğu için birbirlerine eşitleyeyim. Şurada devam edeyim. <clears throat> e, otuz iki bölü elli eksi iki x eşittir yüz otuz altı bölü kırk eksi x. Arkadaşlar şimdi burayı yüz otuz altı e, kaç kere var? E, dörde bölünüyor. otuz dört. E, sekize bölsek on yedi. sekize bölsek dört oldu. İçler dışlar çarpımı yaparsam on yedi ile elliyi çarparsam ne olacak arkadaşlar? yüz yetmiş yarısı yüz sekiz yüz elli olacak. on yedi ile elliyi çarptım sekiz yüz elli oldu. Eksi otuz dört x eşittir dört ile kırkı çarptım yüz altmış. dört ile eksi x'i çarptım eksi dört x oldu. İse eksi otuz dört x'i bu tarafa atayım. yüz altmışı buraya alayım. sekiz yüz elliden yüz altmış çıkarsa kaç olacak? altı yüz doksan eşittir. otuz dört x'i diğer tarafa atarsam ne olacak? otuz x olacak. Şununla şu sadeleştik. X buradan kaç olur arkadaşlar? yirmi üç olarak bulunur.
Evet, diğer bir örneğimize bakalım. Bir öğretmen on beş öğrencisine eşit sayıda paylaştırmak üzere yüz yirmi tane ceviz alıyor. Öğretmenin cevizleri paylaştıracağı gün bazı öğrenciler okula gelmediği için öğretmen onlara vereceği cevizleri diğer çocuklara eşit olarak dağıtıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Ee, yüz yirmi cevizi sekiz değil mi? Kaç diyor? Şey on beş öğrenciye pardon. on beş öğrenciye paylaştırırsa kaç tane ceviz alır arkadaşlar? yüz yirmiyi on beşe bölersek sekiz tane kişi başı ceviz alacak değil mi öğrenciler? Evet. Diyor ki bir kısım öğrenci gelmemiş. Bu durumda okula gelen öğrenciler dört tane ceviz fazla almış. Gelmeyen öğrenci. Şimdi yüz yirmi tane ceviz var. on beş eksi A tane öğrenci gelmemiş. Bilmiyorum. Şimdi dört tane fazla ceviz alırsa öğrenciler dört, sekiz tane almıştı baştan. dört tane de alırsa on iki olur değil mi? Ee, okula gelmeyen öğrenci sayısı nedir? A'yı soruyor bize. Değil mi? O A tane öğrenci gelmedi dedik. on iki ile yüz yirmi sadeleştirse burası on olur. Burası bir olur. on beş eksi A eşittir on ise A kaç olur? Buradan beş olur. Demek ki okula beş tane öğrenci gelmemiştir arkadaşlar. Evet, bir başka sorumuza bakalım. Bir inşaat firması her katında A tane daire. Hmm. Daire A tane yazdım. Her dairede B tane oda. Odaların sayısı B tane. Her dairede B tane oda var. Olan C katlı kat sayısı da kat sayısı da C tane kat sayısı varmış. Tamam. Apart ne diyor? C katlı bir apartman yapmayı planlamıştır. Fakat daha sonra gelen talepler doğrultusunda her kattaki daire sayısı ile her daire her kattaki daire sayısı daire sayısı ile her dairedeki oda sayısı birer artırmaya karar vermiştir. Şimdi her kattaki daire sayısı. Daire başlangıçta A'ymış. Ne olacak? A artı bir olacak. Her kattaki dairesi her dairedeki oda sayısı. Oda sayısı da ne olacak arkadaşlar? B artı bir olacak son durumda. Buna göre son durumda apartmandaki toplam oda sayısı ile başlangıçta yapılması planlanan oda sayısı arasındaki fark aşağıdakilerden hangisi de doğru veril, e, doğru olarak verilmiştir? Şimdi arkadaşlar başlangıçta kaç tane oda var? Şimdi C katlı bir binada A tane daire varsa her bir dairede de B oda varsa burada toplam oda sayısı A çarpı B çarpı C'dir. Toplam oda sayısı. Kat sayısı değiştiremez, değişmez arkadaşlar. Burada da son durumda ne olacak? A bir tane daire artırılıyor. Her bir katta bir daire artırılıyor. Her bir dairede de bir oda artırılırsa bu şekilde olacak. Ne olur o da? A artı bir çarpı B artı bir çarpı C olacak.
Ne diyor? Oda sayısı arasındaki fark. Yani şundan şunu çıkartacağız. Eksi A çarpı B çarpı C şunlardan bir tanesi olacak arkadaşlar. Bir bakalım. A, A ile B'yi çarparsam A B. A dedik. Şunu şunu çarptım. Bunu bunu çarptım. Artı B artı bir dedik. Çarpı C. C ile çarparsak A B C artı A C artı B C artı C oldu değil mi arkadaşlar? Eksi A B C oldu. Şununla şu gitti. Şıklarda böyle bir şey olması lazım. A, C, B, C, C. Yok şıklarda. Nasıl yapacağız? C ortak parantezini alalım. A artı B artı bir. Şıklarda böyle bir şey var mı? Şuna benziyor. Cevap bu olur arkadaşlar. Daha önce il, e, kasaba ve köyle ilgili e, bir soru çıkmıştı. O sorunun benzerlerinden bir tanesi. Kalıp bir soru arkadaşlar. Diğer bir sorumuza bakalım. Bir halı yıkama firması el dokuma halının metrekaresini yirmi T L'ye, makine halısının metrekaresini on iki T L'ye yıkamaktadır. Şimdi şöyle diyelim. El dokuma var. El dokuma. Bir de ne var? Makine halısı var değil mi? Makine. Tamam. Diyor ki el dokuma halısı yirmi T L. Şurası yirmi T L olsun. Makine halısı da on iki T L. Şurası da on iki T L olsun. Yazdım. Diyor ki sizin iki tane on metrekare. Şimdi iki tane on metrekarelik halı. Yani şöyle yazayım. Uzun uzun yazacağım arkadaşlar göstermek için. iki tane on metrekarelik. iki tane dört metrekarelik. iki tane dört metrekarelik halı. dört metrekare, dört metrekare. Bir tane sekiz metrekare. Bir tane sekiz metrekare, sekiz metrekare halı var. Tamam. Halıyı yıkaması için bir bu firmaya veriyor. Bu beş halı ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. iki tanesi el dokuma halısıdır. iki tanesi el dokuma. iki taneymiş bundan arkadaşlar. Şuraya yazayım. El dokuma halılarının toplam metrekaresi makine halılarının makine halılarıyla halılarınkiyle aynıdır diyor. Arkadaşlar toplam metrekareleri aynıysa o zaman toplam metrekareyi bir bulalım. on, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz altı olur değil mi? otuz altı metrekare. Yarısı ne olur arkadaşlar bunun? on sekiz metrekare olacak. O zaman el dokuma halısı on sekiz metrekare ve iki tane olacak. Dikkat edin arkadaşlar. iki tane. Hangisi olabilir? Bakın bir on metrekareden olabilir. Bir de şu olabilir. sekiz metrekare olabilir arkadaşlar, değil mi? El dokuma halısı toplamda on sekiz metrekare. iki tane olduğu için şuraya on sekiz metrekare yazdım. Peki geri kalan nedir? Burası da on sekiz metrekare olacak. El toplam metrekaresi tamamdır. Buna göre Sezin halı yıkama ücreti olarak toplam kaç lira ödemiştir? Nedir? yirmi ile on sekizi çarpacağız. yirmi çarpı on sekiz artı on iki çarpı on sekiz. yirmi ile on sekizi çarparsak kaç olur arkadaşlar? iki ile on sekizi çarptık. otuz altı, üç yüz altmış. on iki ile on sekizi çarparsak kaç olur? iki kere sekiz on altı. Elde var bir. Öyle düşündüm. iki kere bir iki.
otuz altı olacak. yüz seksen otuz altı daha kaç olur? iki yüz on altı mı olur? iki yüz on altı. O da kaç olur? üç yüz altmış. iki yüz on altı da beş yüz yetmiş altı olur arkadaşlar. Bir diğer soruya bakalım. Bir ayakkabı mağazasına topuklu ayakkabı almak için giden Didem ve Gonca aynı ayakkabıyı deniyorlar. Didem ayakkabıyı giydiğinde Gonca'dan yedi santim daha uzun oluyor. Şimdi Didem ayakkabıyı giydiğinde Gonca'dan yedi santim uzun oluyormuş. Didem'e D dedim arkadaşlar. Artı ayakkabıyı giydi. Eksi Gonca'dan yüksekliğini hesaplıyorum. Nedir? yedi santim farklı oluyormuş değil mi? Yani Didem ayakkabıyı giydiğinde Gonca'dan yedi santim daha uzun oluyor arkadaşlar. Gonca ayakkabıyı giydiğinde, Gonca ayakkabıyı giydiğinde, ayakkabıyı giydi. Gonca'nın boyu artı ayakkabının boyu. E, Didem'den on bir santim daha uzun. Eksi Didem eşittir on bir santim. Buna göre ayakkabının topuğunun uzunluğu nedir? Biz burada topuğu arkadaşlar A dedik. A'yı soruyor. Toplarsam bakın. <clears throat> Şunlar, şunlar gidecek. iki A eşittir on sekiz. A eşittir dokuz. Sadece denklem kurdum arkadaşlar. Başka bir şey yok. Evet, başka bir soruya bakalım. Aşağıdaki tabloda Ahu, Burcu ve Ebru'nun A, B, C, D, E olmak üzere beş seçenekli beş soruya verdikleri cevaplar gösterilmiştir. Sorular bunlar. Ahu, Burcu, Ebru burada. Ahu, Burcu ve Ebru'nun cevapları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Ee, Ahu bütün soruları yanlış cevaplamıştır. Demek ki bunların hepsi yanlışmış arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şurası yanlış, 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 yanlış. Hepsi yanlış. Aynı olanlar varsa yanlış olacak. B yanlışmış burada. Bu yanlışmış arkadaşlar. C yanlışmış. Bu yanlış. D yanlışmış. Burası yanlış. E yanlışmış. Yanlış. A yanlışmış. Burası yanlış değil mi? Bunun hepsi yanlışsa burada olanlar da ne olacak? Yanlış olacak. Burcu'nun doğru cevap sayısı üçtür. Bunlar zaten yanlışsa şunlar kesinlikle doğru. Burcu'nun doğru cevap doğru cevap sayısı üç ise bunlar doğru. Tamam. Ebru'nun yanlış cevap sayısı üç. Şimdi Ebru'nun yanlış cevap sayısı bakın şunlar arkadaşlar. Bunlar yanlışsa o zaman iki tane doğrusu olacak. Şunlar da doğruymuş. Buna göre sırasıyla bu beş sorunun doğru cevapları aşağıdakiler hangisidir? Arkadaşlar bakın birinci sorunun cevabı ne olacak? C olacak. İkinci sorunun cevabı E olacak. Üçüncü sorunun cevabı bakın Ebru doğru yapmış. A olacak. Dördüncü sorunun cevabı B olacak. Ve beşinci sorunun cevabı da ne olacak? D olacak. Yani C, E, A, B, D olacak. Şu mu acaba diye bakıyorum. Şu C, E, A değil mi? C, E, A, B, D şu olur. E şık. Bir aracın eşit aralıklara bölünmüş benzin göstergesini kırmızı ibre depodaki benzin miktarının tam dolu depodaki benzin miktarına oranını göstermektedir. Deposundaki bir miktar benzin bulunan bir, bir araç bir benzin istasyonuna uğrayıp çeyrek depo benzin aldığında son, aldıktan sonra göstergede oluşan görünüm aşağıda verilmiştir diyor. Şimdi çeyrek depo benzin aldıktan sonra gösterge buymuş arkadaşlar. Şimdi çeyrek depo şöyle diyelim. Bakın bir, iki, üç, dört birimden oluşuyor. Değil mi? Ee, ne kadar? Ee, çeyrek depo aldığına göre bir, şöyle geriye doğru gidersem şuradaymış gösterge arkadaşlar, değil mi? Şu noktadaymış göstergem.
E, altı birim benzin varmış. Şuraya x diyeyim bunlara. Yani altı x benzin varmış. Sonradan ne kadar almış? dört x birim daha almış. Değil mi? on x'lik benzin var. Ee, bu araç benzin almadan önce deposundaki benzine, dem, benzin almadan önceki ne kadar var? altı x kadar benzin var. Benzini en fazla doksan kilometre gitmiş. Gidebiliyormuş. doksan kilometre. X buradan kaç olur? on beş olur. Demek ki her bir birimde şurada arkadaşlar her bir birimde on beş kilometre gidiyor. E, tamam gidebiliyor ve yolculuk boyunca aracın benzin tüketimi sabit olduğuna göre deposu tam doluyken en fazla kaç kilometre gider? Şimdi arkadaşlar bakın. Çeyrek depo kaç x? bir, iki, üç, dört x. Toplamda ne kadar var? dört tane. dört çarpı dört x eşittir on altı x kadar ne, nedir? Benzin alabilir. O zaman on altı çarpı on beş. on altı ile on beşi çarparsak kaç olur? üç yüz yirmi yarısı e, kaç olur? otuz, e, on altı ile on beşi çarparsak sekiz kere on beş yüz yirmi, on altı ile çarparsak iki yüz kırk yapar arkadaşlar. Demek ki o iki yüz kırk kilometre yol alırmış. Başka bir soruya bakıyoruz. Aşağıda, aşağıdaki tabloda bir alışveriş merkezindeki sinema ve tiyatro salonları, salonunda geçerli olan bilet tarifesi verilmiştir. Tiyatro tam yirmi dört T L'ymiş, öğrenci yirmi T L, sinema tam yirmi T L, öğrenci on altı T L'ymiş. Belirli bir sürede bir tiyatro oyunu ve bir sinema filmi için bilet alan farklı kişilerle ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Tiyatro oyunu için bilet alanların bir bölü dördü öğrencidir. Şimdi arkadaşlar bir bölü dördü öğrenci ise toplamı dört x diyeyim. bir bölü dördü öğrenci ise yani x tane öğrenci varmış. üç, yani üç x de tam varmış. Sinema filmi için bilet alanların dörde, dörtte biri tam bilet almış. Şöyle diyelim, buranın tamamına da dört y diyeyim. Nedir? bir bölü dördü tam. Yani dörtte biri tamsa burası nedir? Y ise, Y dedim. Y ise ee, nedir? Burası üç Y olacak öğrenciler, değil mi? Sinema filmi bilet alanın dörtte biri tam bilet. Tamamdır. Sinema filmi için bilet alan öğrenci sayısı, sinema için bilet alan öğrenci sayısı üç Y. Tiyatro için bilet alan öğrenci sayısının üç katıdır. Yani x. O zaman burası da x'miş arkadaşlar. Bakın daha kolay oldu işimiz. Yani üç katıysa x'e üç katıysa burası nedir? O zaman şurasına üç x, buraya da x diyeceğim, değil mi? üç katıymış. Yani sinem, sinema için alan öğrenci sayısı e, tiyatro için gelen öğrenci sayısının üç katıymış. Böyle oldu. Alınan biletler toplam bin altı yüz T L. Buna göre içinde bilet olan kişi sayısı kaçtır? Bu süre içinde bilet alan kişi sayısı kaçtır? Toplam sayı soru kaçtır? üç x, x, dört x, sekiz x soruyor arkadaşlar bize. Şimdi yirmi dört ile üç x'i çarparsam ne oldu? yetmiş iki x artı yirmi x artı yirmi x artı on altı ile üçü çarptık. Kaç oldu? kırk sekiz x eşittir kaçmış? bin altı yüz T L'ymiş arkadaşlar. yetmiş iki kırk sekiz daha Kaç olacak? yüz yirmi, kırk daha yüz altmış. Güzel çıktı. yüz altmış x eşittir bin altı yüz. Buradan x kaç oldu? on T L. on oldu değil mi arkadaşlar? X on. Peki neyi soruyor? sekiz x'i soruyor. Sayıyı soruyor bana. <clears throat> sekiz x'i sorduğuna göre sekiz çarpı ondan seksen, e, kişi olur değil mi arkadaşlar? seksen kişi olur. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.